Arkadaşlar merhaba. Geçen bir konu hakkında bahsetmiştik. Aracımızı sesle komut yapabiliyoruz diye. Şimdi onu gerçekleştireceğiz. Yalnız araç Türkçe menü olmadığı için biraz sıkıntı yaşıyoruz. Menüsü herhalde Almanca, Hollandaca bir şey. Ben çözebildiğim kadarını size gösterebileceğim. Şimdi şurada bir düğmemiz vardı. Şurada. Ona basıyoruz. Ve ee, şu anda C D'de tabi bir ileri geçmesini isteyeceğiz. Next.
Sorry. Sorry.
dört oldu. Next.
The directory is empty.
Next.
Sorry.
Next.
Sorry. Sorry.
Next. Ya kafayı yemiş gibi de arada be.
End of recognition.
Next.
Sorry.
Bu bip sesiyle karışıyor.
Sorry.
Ondan sonra sıkıntı oluyor. Şimdi radyoyu alalım. Şu anda radyoda C D'ye geçmesini isteyeceğiz. C D. C D.
Sorry.
C D. Evet, geçiyor. Geçiyor geçmesi ama şu anda bip sesi, yoğun bir bip sesi olduğu için konuşmamızla karışıyor. Bakalım ne diyelim? Telefon diyelim bakalım. Telefon.
Sorry.
Telefonu buldu ama kart olmadığı için herhalde açmıyor.
Sorry.
Navigasyon. Navigasyon.
Sorry.
Next. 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 Yani düzgün dili bulduktan sonra, düzgünce konuştuktan sonra, sesinizi algıladıktan sonra birçok işlemi yapabiliyorsunuz. Bir de şurada A U X bağlantımız var. Orijinal fabrikasyon. Onu da şimdi telefonuma bağlayacağım. Bakalım hem kayıt yaparken hem YouTube'u açabileceğim mi bilmiyorum nasıl olacak bunda.